Arkadaşlarım hoş geldiniz. Mobile Legends'ta altıncı bölümde beraberiz abi. Bu sefer yanımda Ömer var. Geçenki videoda olduğu gibi.
Merhaba. Evet.
İkimiz de usta karakterleri aldık ama abi bu sefer ben internetten baktığım bir build'de oynuyorum abi. İnternete Yin Mobile Legends build yazdım. Ve çıkan şeye böyle bir şey yani. Bu build. Abi bu build'de videoyu durdurup bakabilirsiniz. Çok can götürüyor diyorlar. İşte bu videoda da bunu test edeceğiz.
Şimdi hop. Boşluk.
Hemen şöyle atlayalım biz. Şimdiden sanki hasarlarda bir yükseklik var.
Evet. Ben ama yapamıyorum.
Abi bu videoya da on like istiyorum.
Oy.
Yorum yazabilirsiniz. Discord sunucumuz yorumlarda sabitli.
Geberdim.
Siz izleyin.
Ah.
Büyülü ayakkabılar tamam abi.
İkisini Ne oluyor lan bana? İnternet çekmiyor.
Evet, internette biraz sıkıntımız var galiba.
Aa! Öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ay, şurada durayım.
Tamam. İnternet çekiyor zaten de bizim internette abi iki gündür sıkıntı var. Geçen videoyu izleyenler de bilir. Ömer'de gene bir sıkıntı yaşamıştık.
Evet.
Şöyle biraz bekleyelim, Ömerler gelsin.
Ben geldim çoktan. Aa! Bron. Bir gitti.
Ah be, tam üzerine atlayıp da vuracaktım da.
Ben tam da
Abi manuel vurmanın sonuçları.
al al al.
İşte oto abi, oto. Oto vuruş yapmayın abi. Bak az önce iki kill daha alabilirdim ama orada yanlış adamı hedeflediğim için. Tamam, ultimiz var, yine iyiyiz.
Ah al bunu. Neyse. Ah. Bron.
Bir dakika sonra hepsini almış oluruz.
Ah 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 ah. Belki çok canım.
Evet aldım.
Hmm.
Evet, double kill. Evet abi, bu build'imiz bayağı işe yarıyormuş. Bu build'i isteyen deneyebilir abi. Videonun başını direkt durdurarak bu build'e bakabilirsiniz oynayanlar için.
Abi ben Yin karakterini zaten geldiği sezon geldiği gibi aldım zaten. Yani oyunda güncellemeyi açtığım gibi zaten yeni karakter bekliyordum.
Çok güzel.
Yani hayır, iddia da etmiyorum ilk Yin'i ben aldım. Daha önce de birileri almıştır yüzde yüz. Ben sadece yani geldiği gibi aldığımı söyleyeyim. Belki de ilk ben almışımdır. Bilmiyorum.
Aldım.
Bir dakika abi, orada Alduz mu var?
Hmm.
Az önce orada biri vardı.
Olsun ama.
Şuradaki yeşil nokta ne oluyor acaba? Allah Allah.
Arzu var.
Burada yeşil bir nokta var ama.
Aslı. Boş ver.
Aa, abi Alduz geliyor.
Aha.
Aa, Mia'ya çarpacak ve çarptı, çarpmadı.
Çarpmadı. Neyse.
Çarpmayı iptal etti.
Aha ben geliyorum. Ben geliyorum. Aha geliyorum, geliyorum.
Hop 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 kestim.
Tamam.
Beni zaten böyle bu durumdayken beni
Ben de bile.
kimse alamaz.
Aha.
Neyse, biz konuşmayı bırakalım. Siz izleyin.
Başlayalım.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir bir şey mi?
Ezip geçti. İki de iki. Kana susamış. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Toplan!
Evet abi, Ömer internet sıkıntısı yaşadığı için biraz geriye gitti. Şimdi ben hemen abi bakın şu ışınlanmaya ya.
Üç.
Bu bende abi. Şu an bu benim ışınlanmam. Bakın abi ne güzel.
Hadi
Ee, Aldous birinize gidiyor.
ben bir
Benim dostum değil.
Alamaz onu.
Saf bir kötülük.
Alır alır.
Siz alın.
Alıyoruz. Aldım.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Aldım.
Ultiyi güçlendirdim.
Hı hı.
Evet abi, sırada avcı darbesi.
Aa.
Abi ben zaten daha önce bunu bir kere oynadım bu build'le.
Aa, aa.
Avcı darbesini aldıktan sonra abi hasar asıl vermeye başlıyor. Ve şu korkunç silahı aldığınız zaman işte o zaman bin hasarları geçiyorsunuz abi artık. Abi abi. Bir dakika, yanlış oldu.
Katledildi.
Çok yanlış bir atlayış yaptığım için üste gitmek zorundayım. Evet abi, avcı darbesini de aldık. Sıra korkunç silaha geliyor.
Ve
Abi bu build'i kullanarak çok iyi alabilirsiniz. Yukarıda bak abi. Sağ üstte gözüküyor.
yıktı.
yedi kill, sıfır ölüm, yedi asist. Ee, gelen var.
Aldız geliyor.
Bakın abi, Alduz'a bile verdiğim hasarı görüyor musunuz şu an abi? Hasarım anormal derecede arttı şu an.
Ne
Katledildi. Takım
Oo abi adam oynamayı biliyormuş ama benim kadar değil. üçte üç attık.
Yes, manyak.
Abi bu build'i mutlaka deneyin. Bakın görüyorsunuz abi. Oyunlar resmen benim için bitti abi. on kilim, sıfır ölüm, yedi asist.
İki kill.
Abi dediğim gibi zaten ben yine ilk başta alanlardan bileyim. Hatta ilk alan kişi ben bile olabilirim demiyorum ama yani geldi güncellediğim gibi aldım ben.
Uy, manyak. Beni sakın alırdı.
Evet abi, bu el biraz hızlı oldu sanki ama.
Gidiyor. Hop.
İşler kızışıyor. Şimdi ne
Videodan henüz sekiz dakika, hatta dokuz dakika on dakika geçmiş.
Why?
Güzel. Hızlıca almışız bakın abi.
O kuleyi de bitirelim.
Bu yenilebilir bir
Ah, ah geldi.
Bunları yenmeden bitirecek miyiz acaba?
Lan lan lan. Ben ölüyorum.
Bakın abi hasara bak. Bakın abi şimdi. Doğru. Evet.
Manyak.
üçte üç attık abi.
Manyak. Neredeyse manyak.
Gördünüz abi, hepsini temizledim.
Hepsi yerde.
Şimdi Aldous da gelecek. Onu da keseriz. Bakın abi hasar görüyor musunuz?
Hmm.
yedi yüz seksen mi ne? Artık bayağı bir arttı hasar vermek.
Evet. Arttı, çok arttı.
Ve geçtik.
Evet, şu kuleyi siz yıkın.
Yıkamıyoruz ki.
Şöyle benim çok hasar yedim abi.
Adam
Bu canla da kill alırsam artık. Bence bu canla o kadar riske girmeyeyim. Direkt üsse döneyim ben.
yıkıyorum ben.
Şu canımı biraz. Evet, yık.
Yıktım.
Ee, Aldous sana geliyor.
Aldı geliyor.
Öleceksin orada. Aa.
Ha, gelmedi.
Abi karşı takımdaki Aldous oynamayı bilmiyor belli ki. Orada çünkü Ömer atlasa yüzde yüz ihtimal alırdı onu zaten.
Evet. Evet, benim ben öldürdüm o zaman. Ama öldürmedim.
Adam almadı yani.
İstemiyor.
Şimdi şöyle.
İstemiyor. İstemiyor. Bak.
Korkunç silahı da aldık abi. Korkun şimdi bizden.
Şimdi Asım altından korkun.
Her şeyi aldık şu an.
Kendimden bile
Yıktım ben burayı Asım.
Bu yıl için her şey hazır.
Geldim burayı. Wow.
Şimdi bir de umutsuzluk kılıcını alsam abi oyunu bitiririm yani.
Sandım
Umutsuzluk kılıcını alsam oyun biter direkt.
Oyun biter.
Bunun üstüne umutsuzluk kılıcını eklediğimi düşünsem bayağı bir fazla hasar oluyor.
Ee, abi
Ömer'e tutundu. Dikkatli ol.
lan bana.
Ah Ömer, buraya kadarsın. Aldım arenaya.
Yıktı ama.
Hasar, evet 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 evet.
Altının aynasını yıktım. Asım. Yıktı Asım.
Bunu da aldım. Ezvin Ezvin Ezvin. Ezvin Ezvin.
Şak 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 şak.
Evet abi, biraz fazla hızlı oldu daldık.
Şak şak şak. Şak.
ikide iki.
Bu dakikayı
Evet abi, Ezvin. Hatta durun abi, şöyle bir poz var. Bakın abi şuradaki duruşuma ya, efendi gibi.
ben de tam milyona böyle milyona koyduk. Alo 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 alo.
Evet.
Kahraman bey bey bey.
Evet abi, Mivyep benim.
Altın benim. Ama ikinci.
Tüm takım ve diğer takımları tebrik etmemiz gerekir abi. Bunu unutmayın. Tebrik etmek güzel bir şey.
Evet. Ben çok
Evet abi, şu Mivyep sandığımıza geldi.
giriş giriş girdik gitti.
Evet, şunları alalım. Bunları da alalım. Seni de alalım.
Böyle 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 böyle.
Evet abi, ödül sandıklarımızı falan da açalım.
Tahmin.
Evet abi, aşağıdan on like atmayı unutmayın. Aboneye bekliyorum herkesi. Herkes abone olsun. Sizler için o kadar video çekiyoruz.
Evet.
Abone olun. on like gelsin, yorum yazabilirsiniz. Discord sunucumuzun linki yorumlarda sabitli. Yarınki Roblox videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık, güle güle.